Kim en büyük orospu çocuğu yarışmamızın finaline hoş geldiniz. Karşımızda 34 yaşında bekar Necati Bey var. Buyurun Necati Bey.
Öncelikle herkese merhaba. Valla benim abi bir tane fabrikam var. Ben fabrikada sigortasız işçi çalıştırıyorum. Hiçbir insan hakkı da yoktur. Türkleri çıkardım, Suriyelileri aldım daha ucuz diye.
Peki soruyoruz Necati Bey, en büyük orospu çocuğu siz misiniz?
Vallahi abi kararsız kaldım. Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki kimi arayacaksınız?
Ben eski sevgilimi aramak istiyorum.
Merhaba Mehtap Hanım. Kim en büyük orospu çocuğu yarışmasından arıyoruz. Sizce eski sevgiliniz en büyük orospu çocuğu mu?
Öncelikle hepinize iyi akşamlar Necati. Bence kazanabilirsin. Sana güveniyorum. Senden iyi orospu çocuğu yok. Bu yarışmayı kazanacağına eminim. Sonuna kadar git. Ben evet orospu çocuğusun diyorum.
Teşekkür ederiz. Size iyi orospu çocuklukları. Evet Necati Bey, kararınız?
Ben eski sevgilime güveniyorum. Sonuçta onu da aldattım. Bu kadar işçinin de hakkı var üstümde. Bence benden iyi orospu çocuğu yoktur diyorum.
Maalesef Necati Bey kaybettiniz. En büyük orospu çocuğu siz değilsiniz maalesef.
İnanın bu ödülü çok istiyordum. Çok savaştım. Ama çok üzgünüm. Ben olmalıydım diye düşünüyordum. Kısmet değilmiş.
Sağlık olsun artık. Başka orospu çocuğu yarışmalarında sizleri tekrardan bekliyoruz.